Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir emanet videosuyla yine karşınızdadır. Arkadaşlar, Emanet dizisi birbirinden güzel, merak dolu bölümleriyle devam etmektedir. Seher ve Yaman aşkı herkesi büyülemektedir arkadaşlar. Güzel oyuncularımızın başarılı performanslarıyla Emanet dizisinin yepyeni bölümlerini sizler için sunacağım arkadaşlar. Emanet dizi oyuncularının en özel, en güzel kareleri Ortaya Karışık kanalında bulunmaktadır. Başarılı oyunculuklarıyla Emanet dizisini seyirciye sevdiren Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun uyumu herkesi beğenisini topladı arkadaşlar. Muhteşem oyuncularımızdan gelen en özel, en güzel kareleri kanalımızda bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı sakın unutmayın. Emanet dizisinden gelen en yeni haberler kanalımızda bulunmaktadır. İyi seyirler.